Merhabalar, bugün Hamamönü'ndeyiz. Yemeniye Kadın Kooperatifçilik hakkında çok güzel bir söyleşi yapacağız. Hadi buyurun. Şu an Yemeniye Kooperatif Başkanı İlknur Hanım ile birlikteyiz. Merhabalar İlknur Hanım, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, ben İlknur Ünal, Yemeniye Kadın Kooperatifi Başkanıyım sizin de söylediğiniz gibi. Benim iş yaşamı olarak 26 yıllık bir geçmişim var. Hem bankacılık sektöründe hem de kamu sektöründe. 26 yıldan sonra son 3 yıldır da Kadın Kooperatifi Başkanlığı'nı yapıyorum. Aynı zamanda bir Gelenekten Geleceğe Eğitim, Kültür ve Sanat Derneğimiz var. Onun başkanlığını yapıyorum. Kooperatifte hem yönetici hem de proje danışmanı ve yazarı olarak da görev yapmaktayım.
Kooperatif nedir? Sizde kooperatif fikri nasıl ortaya çıktı?
Şöyle, ben emekli olduktan sonra proje danışmanı ve yazarı olarak çalışmaya başladım demiştim. Öncelikle memleketim olan Gaziantep'le ilgili bir şeyler yapmak istedim. Ve onca yıllık çalışma hayatından sonra da aslında kültür ve sanatla da ilgili yapacağım işi birleştirmeyi düşündüm. Gaziantep'le ilgili ne yapabilirim diye araştırmaya başladığımda bu yemenicilik sanatı, bu arkamızda gördüğümüz yemeni ayakkabıları, bunlara Güneydoğu Anadolu'da yemeni ismi verilir. Bu ayakkabılarla ilgili yeni ustaların yetişemediğini fark ettim ve bununla ilgili projeler hazırlamaya başladım. Bununla ilgili iki proje yürüttüm. İstanbul'da, Ankara'da deri sanatçılarını yeni yemeni ustaları olarak tanıttık. Kadınlardan özellikle çok fazla ilgi geldi ve onlar o projeler kapsamında yapılan eğitimlerde yaptıkları işi devam ettirmek istediklerini söylediler bana.
Bundan sonra da ben eğer hani siz bu fikrinizde, yolunuzda ciddi olarak ilerleyecekseniz, azimle ilerleyecekseniz beraber bir kadın kooperatifi kuralım diye görüşlerimizi paylaştık ve 11 Kasım 2020'deydi. Yemenya Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifini kurduk. 3 yılı bitirdik. 3 yılda da bayağı bir yol aldık. Şu anda Hamamönü'nde güzel iki katlı tarihi bir konakta hem üretim yapıyoruz, hem eğitim yapıyoruz. Bu zanaatı öğrenmek isteyen Türkiye'nin dört bir tarafından gelen kişilere de eğitim veriyoruz. Onlar da gittikleri yerde yeni meraklılarına bu zanaatı öğretiyorlar. Böylece aslında kaybolmaya yüz tutmuş zanaatler arasında olan Yemenicilik zanaatı ile ilgili tüm Türkiye'ye yaymak konusunda güzel bir model çalışmada yapmış olduk. Yılında bir projeye başladım ben. O proje kapsamında Gaziantep'teki, Kilis'teki, Maraş'taki dededen beri Yemenicilik sanatıyla uğraşan ustalarla buluştuk. Onlardan sektörde yıllardır ayakkabı ustalığı yapan ustalarımız eğitim aldılar. Daha sonra da değişik projelerle eğitim ala ala bizim kadın kooperatifimizde şu anda eğitmenlik yapan Yemen ustalarımıza kadar geldi eğitimler.
Kooperatifler toplumsal fayda sağlar mı? Katkısına inanıyor musunuz?
Toplumsal fayda aslında kooperatiflerin, özellikle kadın kooperatiflerinin toplumsal faydaları çok yüksek. Çünkü şöyle, genelde kadın kooperatiflerinde ortak olarak bir araya gelmiş yapıda, bunu bizim ülkemiz için söylüyorum. 3-4 yıldır bir kadın kooperatifi kuralım diye bir furya var aslında. Ve o furyanın içerisinde de genelde o ana kadar çalışmamış, yani istihdama katılmamış kadınlar daha çok rağbet gösteriyorlar bu şeye, bu yapıya. Böyle bir yapı içerisinde beraberce aslında bir ideal edinip işte bunun üretimiydi, pazarlamasıydı veya herhangi bir fuara gittiğinde standta görev almasıydı. Bununla ilgili tecrübeleri yaşıyorlar. Hiçbir şey olmasa o gün bir araya gelip dertlerini, sorunlarını paylaşıyorlar. Bu bakımdan aslında bir tamamıyla şirket yapısından ayrılıyor.
Bu yapıyı aslında göz önüne alarak ben şeyi de ifade etmek istiyorum tabii. Kadın kooperatifleri normal bir şirket ya da büyük şirket yapısı gibi yapılar olmadığı için normalde piyasada diğer şirketlere uygulanan işte bir kişi çalıştırdığında SGK priminin olması ya da işte vergi yükü, bu tür konularda teşvik sağlanması lazım. Çünkü biz kadın kooperatiflerinde bir kadını ücretiyle çalıştırabildiğimiz zaman, yani o işveren yükünden kurtulabildiğimiz zaman gerçekten her geçen gün bir kadın daha bize katılacak.
Gelecek hedefleriniz nelerdir? Kooperatif kurmayı tavsiye eder misiniz?
Dediğim gibi daha önceden bireysel şirket tecrübem de olduğu için işte hani bir devlet kurumunda çalıştığım için de bankacılık sektöründe, özel sektörde de çalıştım. Ama şu anda görüyorum ki kadın kooperatifçiliği gerçekten sistemi düzenli kurarsanız ve içeride uyumu sağlarsanız adaletli, insanların ürettikleri kadar karşılığını alabileceği ve isterlerse kendilerini vizyonları kadar geliştirebileceği bir yapı. Bu nedenle kadın kooperatifçiliğini tabii ki tavsiye ederim.
İlknur Hanım'ı bizi ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya bir başka kooperatifte görüşmek üzere.